Aybüke. Günaydın kızım. Günaydın. Nasıldı gecen bakayım? He? Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Muhammed Artar. Muhammed Artar YouTube kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Çok şükür. Ben de iyiyim. Kar yavaş yavaş gidiyor. Hayvanlarımızı çıkartmaya başladık. Şimdi sabah kahvaltılarını vereyim onların. Sonra hava biraz yumuşayınca, ısınınca birazdan onları da çıkartalım. Yine furç getirelim. Biraz şöyle. Böyle başlayalım bakalım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Furçtan telefon tutacağı da yaptık. Şöyle. Pratik olmak lazım biraz. Kızım. Aybüke süt içiyor, süt. Aybüke Hanım. Kızım. <laughs> Kızım ne durumda yaran? Bakayım. Küçük ama. Göremiyorum ki. Evet. Şöyle bir pıslatalım ya. Evet arkadaşlar. Şu yara için bu ilaç.
Leokaf yazıyor.
Bunlar çıkıyorlar, bunlar kullanılmadı.
Şöyle yaraya sıkalım bakalım. Dalmal vurmasa bari. Kızım. Bak buraya bak, bu tarafa bak, bu tarafa.
Oğlum ne oldu?
Korku ya.
Ne oldu? Dur. Dur.
Bismillahirrahmanirrahim. Aman, aman kızım, aman. Ne oluyor? Ne oluyor kızım? Hadi dışarı. Hadi. Hadi kızım, hadi dışarı. Bu da kene gibi yapışıyor. Hayvanlara sarıyor ya. Hadi kızım, hadi. Hadi çıkın dışarı. Kızlarım. Sen de gelecek misin kız? Yok, sen de kal burada. Tamam tamam, çeksin. Hadi kızım. Hadi. Hadi kızım, hadi. Ne yapıyorsunuz kızım burada ya? Hadi. Otlayın hadi, otlasana. Niye otlamıyorsun? Dön hadi. Kar gözümü alıyor ya. Bakamıyorum. Oo. Kar batmıyor. Ne bekliyorsun kızım? Hadi dön, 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 dön. Dön. Haydi. Kuşburnu. Kışın ortası. Bak şimdi. Ha, şunun şöyle yiyeceksin. Direkt ağzına götüreceğim bunu. Mis gibi ya. Çiğnemeden yut. Abi çok güzel ya. Bunun marmelatını da yaptık. Hiç daha yemedik. Bir defa yedik. Şimdi bu silahı hayvanlarımızın etrafındaki kurttu, canavardı onlar için. Onları kovmak için. Şimdi biz buradan uzaklaşacağız. Fırça gideceğiz. Onun için atacağız bir defa. Hayvanlarımızı korumak için atıyoruz. Tabii ki keyfi de var. Bismillahirrahmanirrahim.
Kuş sesini duyuyor musun?
Tavuk kuşu.
Kuş bağırıyor bak, görüyor musun? Bak bak gidiyor, gördün mü? Bak ileride.
Bir de o yanda bağırıyor.
Lay, havaya attık biz onu. Vurduk mu yoksa yanlışlıkla ya?
Diye. Gidiyor bak. Tavukları gözetliyorlarmış onlar.
Ha. Bak silah sesine nasıl gidiyorlar, gördün mü?
İki tane peş peşe gidiyor.
İki tane peş peşe gördün mü? <laughs> İyi iyi.
Onlar tavukları gözetliyorlarmış. Alabiliyoruz mu diye hindileri. Allah, iki tane.
Arkadaşlar dün Purç'a geldiğimiz yere yaklaştık. Bugün de gelelim bakalım. Bugün biraz daha fazla toplamaya çalışacağız. Yani abi işte bak. Bu tepe kısmını çok seviyorum ya. Burada yol var bak. Burayı seviyorum ya. Burada şu ileride bir yerde çadır kuracaksın. Kamp yapacaksın ha. Emin ediyorum. Kamp yapacaksın. Şu ileride bir yerde var. Orası biraz uzak. Bir de şu ileride var. Yani hani yüksek, yani yüksek bir yer. Sanki Drahna ayaklarının altındaymış gibi. Çok güzel. Kamp yapacaksın. Ve gece çok konuşmadan sessiz de dinleyeceksin. Ormanın sesini, bu rüzgarın ağaçlara doğru vurduğu o sesi dinleyeceksin. Ben İstanbul'da bilgisayardan açardım yağmur sesini, rüzgar sesini, kuş seslerini, böyle kurt sesi falan açar, öyle uyurdum. İşte içindeyiz işte. İçindeyiz. Ama birebir de insan biraz tırsıyor tabii. Arkadaşlar, annemler eskiden şu karşıdaki kayanın, tabii biraz böyle bu tarafta kalıyor. Bak orada falan görünüyor. İşte o taraflara giderlermiş purç için, sarmaşık için. Şimdi onları ben biraz kızdırayım.
Siz buraya bu kadar yavaş geliyordunuz da kaya nasıl gidiyordunuz diyeyim. Kızsınlar. Bak anam geliyor. Anne. Siz o kayaya gidiyorduk diyorsunuz eskiden.
Evet.
Buraya bu kadar yavaş geliyordunuz, oraya nasıl gidiyordunuz siz?
O zaman koşarak gidiyorduk. Sen nasıl gidiyorsun şimdi?
Koşarak.
Sen yaşındaydık. Sen yaşında bile yiyorduk lan.
He.
Yoğurdum ha burada kurumuş.
Anam kızmadı. Nereden alalım ana?
Elbis kısmı göstereyim. Hiç olmazsa odun geldi. Bak şuna hep kurumuş.
Ne, o ne odun ana? Purç için geldik biz ya.
Bir kuş bir odun oldu.
Ya boş odun, odunu boş. Odundan çok şey yok aşağıda ya.
Sen dün nereden yolduk bu?
Şu ileriden yolduk.
O yana.
He.
Baban herhalde.
Her şey diriliyor. Bak dallar hareket ediyor. 50 dakikadaymışım bu sefer. 54 dakikaydı. Hızlanıyorum.
Maşallah maşallah.
Evet. Purçları köylerin tepesinden böyle etrafındaki ağaçlara takılmayacak şekilde boşluğu bulup atmamız gerekiyor. Yoksa ağaçta kalıyor. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Emeğe yazık olmaması lazım değil mi ana? Kollarımız çizildi. Şöyle bak. Bak. Nasır. İşte çalışan eller bunlar. <laughs>
50 fırın ekmek yemeği lazım.
Büyük kuş bulmuş mu? Vallahi büyük gelin araysa maşallah.
Burada iki günler var böyle basak gibi kolaycılıktan.
Valla.
Vallahi.
Bir tane daha çıkacağız. Bu ufak. Böyle ufak mı?
Bundan dirce de merdiven gibi.
Bir tane daha çıkalım ana.
Yok yok istemez.
Bu az bu ya. Ben ya bu.
Yeter oğlum ya. Tasvirlerimin nerede oldu belli değil benim ya.
Ha. Biraz önce sen o yandayken bir tane keçi geldi.
Allah.
Purç istedi baba bizden.
Hop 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 hop. Mantar topladım
Purç, keçiye purç verdik. Bir kavram.
ben. Ha?
Keçiye purç verdik. Keçi geldi.
Yes. Geldi mi?
Şuran doğru geldi, istedi, gitti. Verdik şurada.
İyi gidelim.
Arkadaşlar yerde kar var. Hemen aşağıda çiçekler var. Bak bak ne güzel. Ne kadar güzel çiçekler var. <laughs> Böceğe bak. Böceğe bak bak. Nereye gitti lu böcek? Böceğe bak bak bak. Karda gidiyor.